Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, Engellilerin Gündemi programımızın elli dördüncü bölümüyle sizlerle birlikteyiz. beş on dokuz Eylül tarihleri arasında engellilik alanında, basında, sivil toplumda, sosyal medyada ne konuşulduysa onları birlikte ele alacağız, değerlendireceğiz. Sizler de yorumlarınızla bana eşlik edebilirsiniz. Program sonrasında da bu konularla ilgili paylaşım yapmaya devam edebiliriz. Sizin için bu videoyu beğenmek ve kanala abone olmak maksimum bir dakika olabilir ama benim için büyük bir motivasyon. Her zaman olduğu gibi açıklamalar bölümünde konuştuğumuz haberlerin linkleri var. O linklere tıklayarak haberlerin detaylarına ulaşabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Osmaniye'ye gideceğiz. Osmaniye'de benim de yakından tanıdığım sevgili çalışma arkadaşım, dostum Adil Ahmet Kavraman'ın başına ayrımcı bir uygulama geldi. İsterseniz önce haberin özetine bir bakalım. Görme engelli Adil Ahmet Kavrama, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde müzik bölümünde yapılan özel yetenek sınavına Braille yönteminin uygulanmadığını iddia etti. Bu yüzden de sınavı kaybettiğini söyledi. Kavrama bazı ifadeler kullanmış, onu sizlerle paylaşacağım şimdi. Üniversiteyi arayarak Braille nota olup olmayacağını sordum. Olmayacağını söylediler. Sınavda İstiklal Marşı'nı okudum. Ardından bana mürekkep baskı nota verildi. Bunları okuyamadığımı belirttim. Kamera kaydı vardı. Söylediklerim kayıtlarda mevcut. Buna rağmen sınavda problem olmadığı söylenerek itirazım reddedildi. İskenderun Teknik Üniversitesi'nde de sınava girdim ve Mustafa Yazıcı Devlet Konservatuarı Müzik Bölümü Fagot Anabilim Dalı'nı birincilikle kazandım demiş. Şimdi ben Adil'le konuştum. Dediğim gibi yakından tanıdığım, EGED'de bir dönem Uluslararası İlişkiler Sekreterliği yaptığı zamanlarda da aynı yönetim kurulunda da yakinen mesai yaptığımız bir arkadaşım. Adil'e Korkut Ata Üniversitesi'nde korkunç bir şey yapıyorlar. Hiç görmeyen bir adama mürekkep baskı nota koyuyorlar önüne ve bunu okumak ister misin diyorlar. Biz iki bin on sekizde Engelsiz Nota diye bir projeye giriştik EGED'de, Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nde sevgili Ali Alparslan'la beraber. Niyetimiz notalar Braille olarak herkesin okuyabileceği hale gelebilsindi. Yüzlerce, binlerce erişilebilir nota var. O nota dosyaları indirilerek kabartma yazıcılardan çıktı alınabiliyor ve öğrencilerin hizmetine sunulabiliyor. Böylelikle üniversitelerin kaynağımız yok, sizi o yüzden alamayız mazereti de ortadan kalkıyor. yedi yıllık süre içerisinde engelsiz nota gerçekten marka oldu alanda ve birçok üniversiteyle de işbirlikleri yapıldı. Ama Korkut Ata Üniversitesi'nde bu olamamış maalesef ve işin kötü tarafı hem öğrenci en baştan Ben braille nota istiyorum dediği zaman bunu sağlayamayız demişler. Halbuki sağlamanın yolları bulunabilir. Kendilerinde yoksa etraftaki üniversitelerden veya kurumlardan destek alabilirler. Kabartma notaların çıktıları verilebilir. O çıktılar braille olarak alınabilir ve gelinebilir. Yani çözüm isterse bulunabilir. Bu yapılmamış ve daha fecisi sınava gelindiğinde kamera kayıtları bile varken öğrencinin önüne kağıdı koymuşlar. Hadi sen bunu oku demişler. Hem de mürekkep baskılı kağıdı. Bu her şeyden önce saygısızlık. Ve Adil gidiyor başka üniversiteleri kazanıyor. Konya'da bir üniversite kazanıyor ve İskenderun'da bir üniversite kazanıyor. İskenderun Üniversitesi'ne de kaydını yaptırıyor. Adil Ahmet şimdi bunu basına verdi ve en azından bir çözüm olup olmayacağı, sınavının yeniden değerlendirilip değerlendirilmeyeceği gibi konularda bir beklentisi var. Umarım bu beklentisi bu basın yoluyla veya işte sivil toplum kuruluşları harekete geçerlerse sendikalar ve dernekler belki onların desteğiyle, katkısıyla bu sınav değerlendirme işleri de yeniden gündeme gelir. Yani sivil toplum örgütleri de böyle zamanlarda işe yarıyor açıkçası arkadaşlar. Ama bu olayda anladığım kadarıyla pek de bir harekete geçememişler. Bir iki tweet atmanın dışında bir girişimleri olamamış ama olması lazım. İşte anlık refleks falan diyoruz ya biz zaman zaman sivil toplum kuruluşları anlık olaylarda refleks gösterebilmeli. E böyle hantallaşırsan refleks falan da gösteremezsin. Adil'e geçmiş olsun diyorum ve en yakın zamanda bu mağduriyetiyle ilgili gelişmeler olsun beklentisindeyim. Üniversite bir açıklama yapsın, Adil Ahmet'le temas kursun, iletişime geçsin, bir şeyler değişsin veya bundan sonra Korkut Ata Üniversitesi'nde benzer bir vaka yaşanamasın. Beklentimiz, isteğimiz, arzumuz bu yönde. İzmir'e geldik. İzmir'de yaptığımız haberlerden bir tanesi artık kronik. Ulaşım sorunları, erişilebilirlik sorunları. Şimdi haberin özetine bir bakalım isterseniz. İzmir'de üç yüz altmış beş gün Engelliyiz platformu kentteki engellilerin özgürce sokağa çıkamadığını belirterek kesintisiz erişim için Büyükşehir Belediyesi'ne dilekçe verdi. Yaklaşık yirmi kişilik engelli grup Kültür Park Fuar alanındaki Büyükşehir Belediyesi hizmet binası önünde bir araya geldi. Platform sözcüsü Serap Dikmen'in bazı ifadelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kaldırımlar işgal altında. Rampalar yok. Toplu taşıma erişilemez. Otizmli, görme, işitme, zihinsel ve fiziksel engelli bireyler yok sayılıyor. Platform üyeleri açıklamanın ardından dilekçelerini İzmir Büyükşehir Belediyesi Hemşehri İletişim Merkezi'ne sundu. Şimdi bundan yaklaşık iki yıl önce EGED, Eğitimde Görme Engelliler Derneği de benzer bir dilekçe kampanyası düzenlemişti İzmir'de. Belki de ondan esinlenilmiş de olabilir veya olmayabilir. Onun artık niyet okumasını biz yapamayız ama O zamanki dilekçe konusu da toplu taşıma araçlarında sesli anons sistemlerinin bulunmayışıydı. Fakat o dilekçeler işte toplu olarak verildi yine. Arkadaşlarımız açıklama yaptılar. Toplu olarak dilekçeler verildi. Zaman zaman basında da yer aldı ve yerel basında yer alması nedeniyle Büyükşehir Belediyesi rahatsızlığını da dile getirmişti o dönem. Bunları da hatırlıyorum. Şimdi yine benzer bir uygulama. Bu sefer daha genel bir engellilik konusu var. Herkesin sorunları var ve bir dilekçe verme eylemi gerçekleştirilmiş. Anadolu Ajansı da bunu yayınlamış tabii ki. Ama İzmir Belediyesi'nde bir duyarsızlık var. Bakın iki yıl önce bundan önceki belediye başkanı vardı ve onun yönetiminde bu dilekçe eylemi gerçekleştirilmişti. Aradan zaman geçti, seçim yapıldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı değişti. Her ne kadar aynı partide kalmışsa bile belediye başkan değişti. Fakat değişmeyen bir şey varsa o da engellilikle ilgili duyarsızlık. Yıllar önce otobüslerdeki sesli anons sistemleri hep İzmir'den başlamıştı ve biz bunu anlatıyorduk. Sonra yine uygulama erişilebilirliği ile ilgili bir takım görüşmeler yapılmıştı. Ona bizim arkadaşlarımız da katılmışlardı İzmir'de. Bazı ilerlemeler de kaydediliyor gibiydi ama artık tamamen bir umarsızlık hakim diyebiliriz. O yüzden İzmir'de belki de bu eylemin daha fazla büyümesi, ses getirmesi ve belediyeyi de baskı altına alacak hareketlerin artık vücuda gelmesi gerekiyor. Bu platform evet, İzmir'de başka sivil toplum örgütleri de var. Onlar da dahil olsunlar bu sürece. Büyüsün. Ama burada da şunu görüyoruz işte, bazen belediyelerle sivil toplum örgütleri o kadar birbirlerine yakın hale geliyorlar ki belediyeler sivil toplum kuruluşlarının bir takım ihtiyaçlarını karşıladıkları için hak temelli bile olsalar, öyle görünseler bile, ulusalda, mangalda kül bırakmasalar bile belediyenin hareketlerine, umarsızlığına ses çıkaramıyorlar. Ve belediye de zaten onları etkisi altına aldığı için onların o gücünü bu konuda kullanmayacaklarını bildiği için de rahatlıkla bu pervasız hareketleri sergileyebiliyor. Bu sadece İzmir'de olan bir şey değil. Başka şehirlerde de belediyeler yerel sivil toplum örgütlerini kendi yanlarına çekiyorlar. Yer veriyorlar, yemek veriyorlar, araç veriyorlar, bir şeyler veriyorlar. Ve sivil toplum örgütü de belediyenin yaptığı olumsuzlukları gündeme getirmiyor. Yani al gülüm ver gülüm. Yani günün sonunda sokağa çıkan engelli mağdur oluyor. Bu düzenin de değişmesi gerekiyor. Bilmem ne zaman değişir. Havacılık sektöründen gelen bir haberle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Bence önemli ve dikkate değer. Sizlerle paylaşayım özetini. Son dönemde havaalanlarında wheelchair hizmetinin gereksiz ve keyfi şekilde kullanıldığına dair Şikayetler artıyor. Gerçek ihtiyaç sahibi olmayan bazı yolcular uçuşlarına günler kala müşteri hizmetlerini arayarak yürüyemiyorum ya da ayağıma basamıyorum gibi gerekçelerle wheelchair yani tekerlekli sandalye rezervasyonu yaptırıyor. Ancak pasaport ve emniyet kontrollerinin ardından sandalyeden inerek normal şekilde yolculuklarına devam edebiliyor. Bazı yolcuların yalnızca hızlı geçiş noktalarından pasaport ve emniyet hatları gibi bu gibi yerlerden faydalanmak için bu hizmeti talep ettiği belirtiliyor. Hatta akülü araçlarla terminalde dolaşmak ya da ambulift ile uçağa ilk binmek gibi ayrıcalıklar keyfi bir tercih haline gelebiliyormuş sevgili izleyiciler. Bakın bu da engelliliğin istismarıdır. Şimdi hizmeti kısaca özetlemek gerekirse bilmeyen izleyicilerimiz için havaalanlarında özel yolcu hizmeti vardır. Bu kontuar ayrı olabiliyor ve burada verilen en önemli hizmetlerden bir tanesi de tekerlekli sandalye. Geçici veya kalıcı engelliliği olanlar havaalanında rahat hareket edebilsinler, işte uçağa rahat gidebilsinler, o uzun mesafeyi kontuardan kapıya olan o uzun alanı yürümekte zorlandıkları için tekerlekli sandalyeyle bu hizmeti alabilsinler diye böyle bir hizmet var. Fakat bu hizmetin de son zamanlarda suistimal edildiği bu haberden anlaşılıyor. Biniyorlar tekerlekli sandalyeye daha hızlı hareket etmek için, işte kendilerine verilen hizmetten faydalanarak bir takım engellilikle ilgili kendilerince imtiyaz elde etmek için, aslında engelli bile değiller, belki yürümekle ilgili sorunları bile yok ama bunu yapmaktan da utanmıyorlar. <laughs> Yani insan biraz utanır ya, engelli değil, yürümekle ilgili bir sorunu yok ve birisinin kendisini tekerlekli sandalyeyle sürmesine rıza gösteriyor ve günün sonunda da tamam benim işim bitti deyip kalkıp gidiyor. Bu ne rahatlık ya? Ne umursamazlık. İşte o zaman bunun için bir yaptırım gelmesi lazım. Benim korkum şu ki böyle istismar <laughs> durumlarında işte engelli kişilerin hakları gasp ediliyor aslında burada, değil mi? Bir gasp var. Ne yapılıyor? Hizmet sınırlandırılıyor. Biz bunu başka yerlerde, uygulamalarda görüyoruz. Umarım burada da böyle olmaz. Ama bunu yapan istismarcıların da bir takım yaptırımlara uğramaları gerekiyor bana kalırsa. Para cezası olabilir. Bir daha bu tarz hizmetlerden belli bir süreyle yararlanamama olabilir veya uçakla alakalı hizmet aldıkları hava yolundan bir takım yaptırımların gelmesi olabilir. Yani bu tartışılır ama bence bu kişilerin yaptıklarının da yanına kâr kalmaması gerekiyor. Bu sağlanmalı. Fakat benim kaygım da şu ki bu insanlar yüzünden hizmet sınırlandırılmasının asıl ihtiyacı olanların engellenmesi ile karşı karşıya kalmayalım. Bir de trajikomik de bir şey var ya. Şimdi biz görme engelliler olarak, körler olarak zaman zaman havaalanlarında Bu sandalyelere, liftlere zorla bindirilmeye çalışılıyoruz. Diyorlar ki biz sizin kolunuza giremeyiz, bizim böyle bir hizmetimiz yok. Bizim engellerle ilgili tek hizmetimiz tekerlekli sandalye. Buna bineceksiniz ve biz sizi süreceğiz, götüreceğiz. Özellikle pandemi döneminde bu çok olmuştu veya pandemiden önce de bazı şehirlerde, özellikle Samsun'da ve İzmir'de ben bunu çok yaşıyordum. Tabii başka şehirlerde de olabilir ama ben bu iki şehirde bu durumla karşı karşıya gelmiştim. Biz istemiyoruz. Diyoruz ki bize işte bedensel engelli değiliz biz, böyle bir muamele yapmayın. Bizim yürümekle ilgili bir sorunumuz yok. Biz yürürüz diyoruz. Biz buna binmiyoruz bizi zorla bindirmeye çalıştıkları halde, ama hiçbir engeli olmayanlar buna binmeye gocunmuyorlar yani böyle bir hizmeti almaktan. Başkalarının hakkına girmekten. Belki o kişi, o engelli olmayan vatandaş tekerlekli sandalyeyi kullandığı esnada bir başka tekerlekli sandalye ihtiyacı olan yolcu onu beklemek zorunda kalıyor belki. Olamaz mı? Olabilir. İşte bu gibi durumlar nedeniyle yaptırım mekanizması işletilmeli. Engelli kişilerin bu haklarının sınırlandırılması gibi durumlarla karşılaşılmamalı. Bu da havacılık sektöründe gündeme gelmiş ve benim dikkatimi çeken bir olay oldu. Diğer haber sitelerinde pek yayınlanmadı ama bu kıyıda köşede kalmış ama çok kritik olan bu haberi ben de gündeme dahil etmek istedim. Adana'ya geldik. Programı Osmaniye ile başladık. Şimdi tekrar o bölgeye geldik. Adana'dayız. Adana'nın Ceyhan ilçesinde zabıta ekipleri annesiyle birlikte üç tekerlekli mopedin kasasında gezintiye çıkan yüzde doksan iki bedensel engelli Seçil Ergin'i parke taşlar zarar görüyor gerekçesiyle parka almayınca vicdanlar yaralandı denilmiş haberde. Engelli kadının kardeşi Nilsun Öztürk'ün mücadelesiyle olayı duyan savcının talimatıyla sorun çözüldü. Ancak biz oraya mutlu olmaya gidiyorduk, çok yıprandık. Orası bize güzel duygular vermeyecek diyerek gitmek istemedikleri belirtildi. Ya şimdi bu biraz garip bir haber. Zaten haberin veriliş biçimi de farklı. Şimdi aile evet böyle bir olay yaşıyor. Zabıta diyor ki işte burası parke taşlarına zarar veriyor sizin bu aracınız, girmeyin. Bir iki parkta daha benzer şeylerle karşılaşmış aile Ceyhan ilçesinde. Sonra olayı Adana Büyükşehir Belediyesi'ne götürmüşler. İlgilenilmemiş. Ceyhan Belediyesi'nden de ilgi görmemişler. Sonrasında savcılığa suç duyurusunda bulunmaya gittiklerinde bir tane savcı olayı duyuyor ve talimat vererek bu kişinin girmesine imkan sağlanıyor. Biz de zaman zaman eskiden bunu yapardık ama yani kurumlar arasında farklılık var. Şimdi Adana Büyükşehir Belediyesi de Ceyhan Belediyesi de aynı partide değil mi?
baktığınız zaman. Ama Adana Büyükşehir Belediyesi Ceyhan Belediyesi'nin alanına müdahale edemiyor kurumsal olarak ve oraya yönlendirmiş. Bu tamam ama Ceyhan Belediyesi'nde ne olmuş bunu tam anlamadım. Zabıtanın kraldan çok kralcılığı mı, iş bilmezliği mi, işgüzarlığı mı buna yol açıyor? Yani mesela vatandaş böyle bir başvuru yaptığı zaman Ceyhan Belediyesi niye ilgisiz davranmış onu anlayamadım gerçekten. Ortada bir mağduriyet var. Zabıta benim parka zarar verdiğimi söylüyor ve giremiyorum diyor. Ve Ceyhan Belediyesi'nde gerçekten yazılı veya sözlü girişimde bulundular ve oradan bir geri dönüş alamadılarsa bu aileye ayıp edilmiş Ceyhan Belediyesi tarafından. Diğer taraftan şimdi savcılığa gidiliyor. Savcılığa suç duyurusunda bulunacak ve o arada bir tane savcı duyuyor bunu, talimatla işte girin, girmesine izin veriliyor falan filan. Burayı da anlamadım. Yani savcının talimatıyla bu nasıl olabiliyor? Savcı o zaman arıyor Ceyhan Belediyesi'nin ilgili birimini. Ben X savcı, işte bu kişiyi buraya alacaksınız diyor ve alınacak hale geliyor. Ama ortada bir yazılı bir durum yok. Yani savcı aradığı için, şifayen böyle bir girişimde bulunduğu için ben haberden böyle anlıyorum yani en azından. Bu olay çözülmüş görünüyor ama aile de bu sefer kırıldık diyor, gitmiyor. Yani ortada bazı hoş olmayan şeyler var bu mücadelede. Bir defa bence savcılığa resmi olarak suç duyurusunda bulunulmalı. Yani o savcı tamam bir işte bir şeylik yapmış, abilik yapmış mı diyelim ya da artık bir şekilde olayı çözmüş yani. Gidilmesine engel olunmamasını sağlamış. Tamam, bu bir şeydir ama resmi olarak o suç duyurusunun yapılması gerekir. İkinci olarak da Ceyhan Belediyesi'nin bu vatandaşın gönlünü alması gerekir. Ziyaret mi ediyorsunuz? Bir şekilde onun kalbini kazanmalısınız. Ben diyor bu parka gitmeyeceğim diyor. Çünkü kırıldım. Yani olabilir, gayet insani bir şey ve bu yüzden de bence Ceyhan Belediyesi de bu yaptığı şimdiye kadarki ilgisiz ve dikkatsiz davranışından vazgeçip vatandaşla insani bir şekilde iletişime geçmeli. Çünkü belediyeler vatandaşla insani olarak iletişime geçebilecek birimlerdir. Belediyeler bu yüzden vardır aslında. Değil mi? O yüzden bence böyle şeyler önemli. Tabii şimdi yani haberlerin veriliş biçimi de dikkate değer. Yani işte belediye hangi partideyse onun karşıtı medya doğrudan partiyi hedef alan ifadeler kullanıyor. İşte böyle oldu, böyle oldu. Biz o haberin içerisinden doğruyu, olayın özünü süzmeye çalışıyoruz. Yani süzgeçlik yapıyoruz açıkçası biz böyle belediyede yaşanan mağduriyet haberlerini dile getirdiğimiz zaman süzgeçlik yapıyoruz <laughs> yani doğrusunu söylemek gerekirse. Burada da olabildiğince bu süzgeç görevini yerine getirip haberi size olabildiğince saf haliyle vermeye çalıştım. Umarım benim gözden kaçırdığım bir şey de olmamıştır. Isparta'ya geldik. Bence iyi bir şey var burada. Süleyman Demirel Üniversitesi Mimarlık Bölümü öğrencileri Mimarlar Odası Isparta temsilcisi Caner Ataseven eşliğinde Altı Nokta Körler Derneği'ni ziyaret etti. Ziyaretin ana amacı görme engelli bireylerin kent yaşamında karşılaştığı mimari zorluklara dikkat çekmekti. Ataseven bazı açıklamalar yapmış. Onun bir bölümünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Mimarlar şehirlerin ve yaşam alanlarını şekillendiren kişiler olarak engelli bireylerin hayatını kolaylaştırma konusunda büyük bir sorumluluğa sahiptir. Bu nedenle mimarlık öğrencilerinin daha eğitim aşamasındayken empati temelli çalışmalara dahil olması çok değerli. Gerçekten de öyle ve bu ziyaret çok anlamlı. Umarım gittikleri yerde dernek yöneticileri ve üyeleri de onlara doğru bilgiler, yönlendirmeler yapmışlardır. Mimarlar gerçekten önemli. Şehir planlamasında, daire planlamasında, ev planlamasında, artık konut planlamasında, bina planlamasında, açık ve kapalı alanların yürütülmesinde çok önemli rolleri var. Ve bu kişiler engelliliği bilirlerse evrensel tasarım, makul uyumlaştırma gibi Birleşmiş Milletler Engellilerin Haklarına ilişkin sözleşmeden doğan bir takım kavramları fark edecek bilgi ve beceri düzeyine ulaşırlarsa biz daha erişilebilir ortamlara sahip oluruz, ulaşırız. Bu bakımdan bu öğrencilerin daha üniversite çağında, eğitim kademesinde doğrudan muhataplarıyla, yani hayatlarına dokunacakları kitleyle hemhal olmaları önemli ve bu ziyaret o anlamda kıymetli görünüyor. Umarım amacına ulaşacak niteliktedir. Gösteriş için ya da medyaya haber vermek için, poz vermek için yapılmış bir şey değildir. Ve gerçekten hem öğrenciler gittiklerinde işe yarar bir şey öğrenmişlerdir, hem dernek ve Mimarlar Odası bu ziyareti, programı gerçekten ciddiye almışlardır. Yani niyet, girişim çok önemli. Umarım beklenen maksat hasıl olmuştur diyelim. Her bölüm içinde bu geçerli aslında. Yani mimarlıksa mimarlar, mimar adayları vatandaşlarla birebir iletişime geçmeli. Yazılımcılar web erişilebilirliği konusunda gerekirse alan uzmanlarıyla engelli vatandaşlarla birebir çalışabilmeli. Bununla ilgili dersler, ödevler konulmalı. Sosyal hizmet uzmanları, sosyologlar, psikologlar, eğitimciler, doktorlar, avukatlar hepsi engellilikle ilgili konularda üniversite kademesinde, lisans aşamasında belli temel farkındalığa, bilgi düzeyine sahip olmalı ve bu süreçte hem de sivil toplum örgütleri, alan uzmanları, engelli bireyler, farklı yani paydaşlar, sektörler dahil edilerek bu planlama yapılmalı diye düşünüyorum. Bu Isparta'daki ziyarette ülkeye bir misal olsun. Küçük bir haber, küçük bir örnek yani. Sevgili izleyiciler, Engellilerin Gündemi programımızın elli dördüncü bölümü bitti. Yine bu hafta çoğunlukla yerel haberlere değindik. Zaman zaman ulusala da yer vermiş olduk. Sizin için videoyu beğenmek ve kanala abone olmak maksimum bir dakika olabilir ama benim için büyük bir motivasyon. Her zaman olduğu gibi açıklamalar bölümünde konuştuğumuz haberlerin linkleri var. O linklere tıklayıp daha fazla detayda öğrenebilirsiniz. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.